Mert Kaan RP, Kadir Demir ve Mert'in ilk iş günü. Başlıyor. Oğlum ya.
Oyun patron canavar manavar var dedi.
Yok be oğlum, yalan söylüyordur. Ne canavar oğlum, iyi misin sen?
Gelin bakayım.
Yürü.
Gelin.
Otele girelim bakalım.
Hadi bakalım başlayalım. Acayip bu bir işmiş.
Umarım bize öğretirler.
Canavar manavar varmış ama.
Umarım
Aha.
bize öğretirler ya. Öğretmezlerse vallahi laf atarım hepsine.
Patron anlattı bana. Canavar varmış.
Jeneratör varmış oyunda. Lan ne oyunu? Jeneratör var. Doldurabiliyoruz. Demir niye çıplak?
Siz kapıdan gelen canavarlara bakacaksınız. Ben de burada alacağım. Patron bana anlattı. Canavarlar gelsin kapılardan. Siz onlara bakacaksınız. Bir de jeneratöre ve kapıya ben bakarım. Siz kapıdan gelen canavarlara bakın, tamam mı?
Hangi kapı?
Bak, bak kırmızı kapı var. Git o kapıyı kapat. Bak kırmızı yanıyor.
Acil çıkışları kapatıyorum. Acil çıkışları kapatıyorum.
Evet. Kırmızı.
Telefon.
Siz vardiya geçin. Gezin, ben bakarım. Ben bakarım, siz vardiya
Demir sen ilerle önden, ben ilerlemem. Aha. Tamam.
bakın. Siz, beyler siz vardiya gezin, ben bakarım buraya.
Tamam. Hadi gel Demir gidelim.
Bakın.
Demir, ben jeneratör Kadir sen o zaman jeneratörleri ve kameraları, jeneratörleri ve şeyleri hallet, bize diğer şeyleri halledelim. Oğlum kapı açık mıydı lan, ben kapattım mı kapıyı?
Bakın bu adam normal mi?
Demir! Gelsen oğlum.
Bu yüzüne bak.
Demir nerede ya?
Yüzüne bak. Bu adamda yamuk yumuk bir şeyler yok. Bir kere aldım valla.
Oğlum. Şüpheli geldi. <laughs>
Bak buraya ben saklanırım korkak. Aynı adam yine geldi ama yüzü farklı. Alayım mı?
Dur bakacağım.
Her şey aynı bak. Her şey aynı. Sadece yüzü farklı.
Bakayım.
Almayacağım.
Alma oğlum. Ten rengi ne oğlum onun? Ha, kameralar var. Ali.
Kameralar.
Ben jeneratörü dolduracağım. Kameralarda çok gezinmeyin jeneratör. Dur. İneği gönder. Gönder ineği. Gönder. Kırmızıya bas Demir. Vardiya gezin vardiya. Burada kalmayın. Gezin. İnek geldi yine git. Bir de bunun yüzü siyah. Ya gitsenize.
Kapı açılmış. Yürü Demir.
Biriniz jeneratöre ve kameralara baksın.
Yürü Demir, kapı açılmış.
Kapıya gidin. Kapıya gidin. Kapı açtım. Kapıya gidin. Kapı açık. Hep kapamış biri.
Hangi kapı oğlum? Ben kapadım ben.
Kapandı kapandı. Ya hiç kimse doğru düzgün insan değil ki.
<laughs> Hepsi insancıl varlık. Oğlum bu iş acaba ne kadar kazandırıyor lan?
Canavar var. İçeride canavar var. Yanlış birini aldık.
O zaman saldırması gerekmez miydi?
Kapı açık. Kapı açık. Kapı açık. Ne çık o kutudan.
Hangi kapı açık oğlum?
Çık dedim. Şey kapı bak şuradaki kapı. Hep o kapı. Ne çık. Git vardiya gez. Ya vardiya dediğim git şeyde gez işte. He, otelde.
Kapıda canavar var. Kapıda canavar var.
Kapıyı işte kapıyı kapayacaksın.
Ya böyle iş mi olur oğlum? Ne biçim iş lan bu?
Patron bize bunları anlatmamıştı. Ben vardiya gezemem.
FNAF mı oğlum bu?
Buna oyununa çok benziyor evet.
Niye vatandaş gelmiyor? Ne yaptın lan, vatandaşları mı kovdunuz?
Mert bu normal mi sence? Canavar gördüm. Koridorda biri var. Bu sence normal mi? Mert normal mi?
Bilmiyorum.
Mert.
Bilmiyorum.
Gönderdim onu. Siz devriye gezin. Koridorda biri vardı. Gördüm.
Yok yok, kimse yok. Ben hatta baktım az önce.
Devriye
Hatta kişi kimseye anomali olmadığını söyledi.
jeneratöre baksın biri.
Full oğlum.
Yerde biri ağlıyor.
Mert, şu koridorda biri ağlıyor. Şu koridorda. Mert, bak şu koridorda biri ağlıyor.
Hangi koridorda?
O kapının olduğu koridorda. Git bak. Gitti.
Siz ağlıyor musunuz lan?
Ağlıyor işte.
Kapı açık mı? Baksanıza.
En arkadaki kapı açık. En arkadaki.
Her işi ben mi yapacağım oğlum? Belki yardımcı olsanıza.
Evet sen git git. O koridordaki ağlayanların olduğu koridorun devamında. Hızlı ol, hep kapadı. Ben buradayım valla. Ben ofiste takılıyorum. Değil mi? Sen git bakayım.
Abi Demir. Demir sen işsiz misin bak?
Tamam değil mi? Ofiste çalış.
İşsiz.
Değil mi? Devriye. Korkacaksan gitme. Seni bu işine aldılar. Ama maaşı çok yüksek. Çalışana maaş veriyorlar. 10.000 dolar.
Oha!
Evet işte git. Git çalış. Patron çok zengin. O da senin gibi korktuğu için bizi bu işe aldı. Ya git. Adamın yüzünü görmem lazım.
Tuvalete gideceğim diyor ya.
Yolladı.
Tuvalete gideceğim diyor oğlum adam.
Git. Kapı açık, kapı açık. Değil mi? Kapı o kapıyı. Bunu ses kapadı. Sen ofiste durma. Etrafı gez. Ya sen burada bekle. Bak değil mi? Bir git.
Lan kim aldı içeri?
İyileşti. Ne?
Hangi kafası aldı içeri onu?
Bilmiyorum. Sıfır anomali var içeride. Sıfır anomali var. Yani o polis doğru biri.
Oğlum adam glitchlendim diyor. Almayın.
Kameraya bakın biri. Biri kameraya baksın. Bak burada bilgisayar.
Oğlum adam glitchlendim diyor. Siz içeri alıyorsunuz. Siz ne biçim bir çalışansınız lan?
Basılı tutacaksın şu. Tuşa basılı tutacaksın bak. Adam yaralı. Kapı açık bak. Koş kapı açık. Jeneratörü doldur. Jeneratörü doldur. Çabuk çabuk. Evet bak şurada. Basılı tutacaksın tuşa.
Hadi be, 3 kişi daha gelsin doğru düzgün.
Kadir. Bu ne oğlum?
Tamam.
Şu ankine evet devam ediyoruz. Abi kapı açık. Siz ne yapıyorsunuz? Ben illa her şeyi yapacağım ya.
Sen jeneratör. Değil mi? Sen de azıcık gez ya.
Demir'e para vermesin. Söyleyek patrona.
Değil mi? Gez azıcık.
Bu kim lan?
Alayım mı bunu? Bilmem ne falan yok.
Hayır.
Dur, alayım. Alalım da sonra şey bakalım. Burada bize bol gelenleri alalım. Sonra bu telefona bakalım, olur mu?
Hayır.
Ya bunu surat mı? Demir dur. Dokunma.
Sence bunu alalım mı?
Alalım mı? Al sen al. Al. Tamam, anomali değilmiş. Doğru biriymiş.
Oğlum kaç kere geldi ya, yürü git.
Ümitlendirmiyor. Güzel gidiyoruz. Hadi burası birim savaş bahçesi.
Kadir sen şu an buradakisin değil mi ya?
Evet.
Demir nerede?
Koridorda. Kamerada her doğru düzgün çalışıyor.
Bence bu normal.
Jeneratör full. Jeneratör full. Daha yeni full dedim.
Sence bu normal mi? What's up bro? Bence bu gitsin. Düzgün konuşmuyor.
Kim top? Dışarı yolladı.
Düzgün konuşmuyordu valla.
Onu kapı aç, kapı aç, kapı açık. Buradaki kim?
Ben o değilim. Ben kapıyı kapatmaya gittim.
Sen ofise gelme. Devreye geç sen. Demir sen de devreye geç. Çabuk.
Yesinler mi beni?
Ben onlara bakarım, sen devreye geç.
Bu kim oğlum, bu Çinli mi?
Şuradaki tuşa bas. Şuradaki tuşa.
Bunu al. İçeri al bunu. Alalım mı?
Ara şunu.
İçeride sıfır moli var, tamam. Ben son bir kişi. Kapı açık, kapı açık.
Bu düzgün konuşmuyor.
Kapı açık koridor. Ben kapadım. Şimdi
Bunu...
Altan geçtik.
Oley! Şimdi...
Ve yeni bir yer daha açıldı. İkiniz de devreyesiniz.
Oğlum anlamıyor musun? RP bitti diyorum ya.
Devreyesiniz işte. Yani de hala oyuna devam ediyoruz ya, devreye gezin.
Oğlum RP bitti.
Tam RP değil, oyuna devam ediyoruz ya, devreye gezindiriyorum ben de işte.
Ya ben gez... Ya oğlum çıkalım oyundan. Video kapatsın.